yüzde doksan bir başarılı Bitcoin ve altcoin sinyal bulucu programlar. Kripto sektörü, bu sektöre yabancı olanlar tarafından uzak olan ve bilinmeyen bir kelime gibi görünse de günümüzde aslında pek çok farklı kişi ve sektör tarafından tercih edilen bir para kazanma sektörüdür. Kelime anlamı olarak sektör içerisinde işlem güvenliğini sağlamak amacı ile yapılmış bir yatırım sistemidir. Bu anlamda düşünüldüğünde kişiler artık para değerlendirme işlemini bu tip sanal sektörler ile idare etmektedir. Kripto paralar esasında bilgisayar teknolojisiyle özdeşleşmiş para sistemleridir. Bitcoin sinyal bulucu. Bahsettiğimiz kripto sistemleri tamamen bilgisayar teknolojisine uyumludur. Yani bu para sistemlerini elde etmek için beden gücü ile herhangi bir yere gitmenize ve bir fiziki işlem yapmanıza hiç gerek yoktur. İşte bahsettiğimiz bu sanal para sistemleri içerisinde yer alan insanların para kazanmasına yardımcı olabilmesi için Bitcoin sinyal bulucu sistemleri de yer almaktadır. Bitcoin sinyal programı. Sinyal bulucu adının da üzerinde olduğu gibi Bitcoin ile ilgili piyasadaki artış veya düşüşleri bulan ve anında kişiye bildirim olarak gönderen sistemlerdir. Bu anlamda düşünüldüğünde ise bu sistemlerin kripto para kazanmak için son derece etkili bir yöntem olduğu açığa çıkmaktadır. Kripto para sinyal bulucu. Kripto sinyal programı ile siz de sinyal bulabilirsiniz. Kripto paraların geçmişten günümüze aslında bir gelişme süreci vardır. Bu gelişim sürecinde kripto para sinyal bulucu gibi Bitcoin ve farklı sistemlerin sinyal geliştiricileri de farklı aşamalardan geçerek günümüze kadar gelmiştir. İşte bu bahsettiğimiz kripto piyasasının gelişimiyle insanlar yalnızca tek bir para birimine saplanıp para birikimi yapmak zorunda kalmamaktadır. Sizler de bu anlamda düşündüğünüzde hem yatırım hem de var olan paranızı katlamak adına bu sinyal bulucular ile anlık düşüş ve çıkışları haber alarak kar etme sağlayabilirsiniz. Ayrıca yurt içi ve yurt dışında da bahsettiğimiz bu para sistemlerinin iniş ve çıkışlarını bu sinyal bulucular ile takip etmeniz de mümkün olacaktır. Özellikle kripto para sistemleri kriptoloji olarak bilimsel bir sürece gitmiştir. Çünkü bu sistemler tamamen bilgisayar üzerinden sanal para elde etme ve kazanma sistemleridir. Günümüzde aslında en güvenli para sistemleri olarak da bilinirler. Gezegenler üzerinden tüm verileri bir arada toplayan sinyal bulucular sayesinde işleyen bu sistemlerin güvenliği bilgisayarlar üzerinden sağlanmaktadır.
Altcoin sinyal bulucu. Aynı Bitcoin gibi farklı bir yazılım ile kurulan bir para sistemi olan altcoin paraların da sistemsel oluşumunu ve anlık düşüş çıkışlarını takip etmenizi sağlayan altcoin sinyal bulucu sayesinde de kazanmak mümkün olmaktadır. Kripto dünyası içerisinde altcoin tercih ederken dikkat edilmesi gereken bir husus dikkat çekici altcoin'ler elde etmektedir. Bu sayede daha karlı adımlar atmak mümkündür. Ayrıca madencilik sektöründe kullanılan bu sistemler ile dikkat çekmek oldukça rahat ve güvenilir olacaktır. İşte bahsettiğimiz tüm bu sinyal bulucuların uygulamalarını akıllı telefon, tablet veya bilgisayarlara yükleyerek kolay bir şekilde takibini yapmak mümkündür. Altcoin sinyal programı. Makalemizde gördüğünüz gibi kripto para Bitcoin al-sat sinyalleri ile sektörde al-sat yapmak istiyor ya da al-sat yapıp para kazanıyorsanız, farklı bir yaklaşım ile elinizdeki Bitcoin adedini arttırmak istiyorsanız, yukarıda anlattığımız gibi borsa içerisinde size yardımcı olabilecek sinyal programları bulmanız gerekiyor.